Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepinizin keyifler yerindedir. Evet, e, şu yıldız üretimiyle alakalı bir önceki bölümde biliyorsunuz paket üretimine geçmiştik. Paket üretiminden sonra da şöyle basitten hemen bir tık diye kurdum. Otomatik bir şekilde yıldız üretimini yaptı. Ona bakacağız. Bugün bayağı bir şeylere bakacağız. Bizim etiket sayımız da bir arttı. Bu esnada otuz olmuş. Ee, o kuponlarımızla beraber gideceğiz. Yeni neler satın alabiliyoruz ona bakacağız. Fabrikamızın temelini nereye kuracağız ona bakacağız. Sağ üst tarafta gördüğünüz gibi güncellemelerimiz artık yedinci aşamanın birincisini, birinci kısmını e, tamamlayacağız. Onu da hallettim zaten. Çok fazla bir şey istemiyordu. Ondan sonra neler istiyor, neler açılıyor onlara bir bakacağız. Ee, birkaç da şu yıldız açıldıktan sonra bugünle alakalı şu takvim biliyorsunuz yılbaşı etkinliği hala sürüyor. O takvimde otuza kadar gideceğiz. O takvimde neler açılacak daha fazla araştırma çünkü bitecek şunlarla. Bayağı da öğretmişiz, bitmiş zaten. Onlara bir bakacağız. Ben tepeye, ofise çıkayım. Şimdi öncelikle şuraya bir gelelim. Ee, bir takvimimize bir bakalım. Sonrasında da belki buraya bir yılbaşı ağacı falan filan, yılbaşı süslemesi yapabiliriz buraya ya. Yeni yıl süslemesi. Neden olmasın? Şimdi takvimimize bakalım. on beş, on altı, on yedinci günleri bulacağız. on beş buradaymış hemen. Buna bir bakalım. Oo, ticket verdi. Uf, çok güzel oldu. Tam da bir şeyler alacağımız sıra. Bu güzeldi. Şimdi on altı. on altı da tam buradaymış. Güzel. Hmm, sen olsan ne olur, olmasan ne olur. Hemen üretirdik senden. on yediye bakalım. Şöyle güzel hediyeler versen be. Bu da neymiş? Kuantum bilgisayarının görünümünü değiştirmişler. Kuantum bilgisayar var mıydı oyunda? Kuantum bilgisayar. Bu görseli hatırlamıyorum çünkü. Bir tane de ondan vermişler. Versinler bakalım. Göreceğiz daha neler neler olacak oyunda. Şimdi bunu hallettik. Bunu halletmişken hemen geliyoruz. Şuradan araştırmamızdan da şu yıldızımızı da araştırıyoruz. Artık halledebiliyoruz. Ne? Ee, yani ne yapıyoruz? Yıldız üretebiliyoruz. Bu kadar.
You better watch out, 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 you better watch out.
ficsmas geliyor. Dikkat et ne lan?
Ficsmas is coming to town.
ficsmas geliyor ne?
Bir şeyler oluyor ama ne olduğunu bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bizim üretim yeri orası. Gelen bir şey gözükmüyor. Ficsmas geliyor diyor. Ya bu oyun her türlü tedirgin ediyor. <laughs> Daha bilinmezliği çok. Neyse, bunu da hallettik. Şimdi sırada şuradan hemen geliyoruz. Şu güncellememizi bir gönderelim. Ficsmas neye geliyorsun? Ficsmas.
Milestone reached.
Tamam. Genel gidişatımız evet. E, boksit tarayıcı. Zaten boksitin nerede olduğunu biliyoruz. Boksit tarayıcımız buraya gelmiş. E, paketlenmiş alüminyum çözelti de buradan alabiliyoruz. Bu şekilde. Karıştırıcımız lazım bize. Bu karıştırıcılar vasıtasıyla biliyorsunuz alüminyum vasıtasıyla dronlar içinde malzeme üretebileceğiz. Alüminyum kasa üretebiliyoruz. Ama biz beşinci tier'a bak bir sonraki aşama geçebiliyoruz. Evet, alüminyumu da ekleyip beşinci tier'a buna geçmek istiyorum. Çünkü fabrika kurulumunu yapınca beşinci tier'le yapmam lazım. Hem alt üst bağlantılar hem de bu kısım. Yani şunu bir dönüm noktası olarak alalım. Burada tek sıkıntı alüminyum. Alüminyumu da üreteceğiz. Başta fabrika kurulmadan basitten hallederiz. Bugün temelleri nereye atacağımı size de onu da göstereceğim. Fabrikanın temelleri nereye olacak onu da göstermiş olacağım. Şimdi evet, ticket'la geliyoruz. otuz beş tane ticket'ımız oldu. Vallahi çok güzel oldu. E, metal sütuna gerek yok. Şuna gerek yok şu an. Organizasyona bir gelelim. E, bu tabelalar daha sonra yol vesaire o tip şeyleri yaptığım zaman bir tanesini zaten almıştık. Burada ilk yardım kutu depolaması falan onlar da var. Bunlar daha sonra ayrıştıracağımız zaman kozmetik e, dekorasyon kısmına geçince hallederiz. Burada geçit geçitler, bu otomatik kapı geçiti, bunu almamız lazım. Bunu aldım. Taşıma bandı. Taşıma bandı kısmı da önemli bizim için. Bunu da aldım. Bunu, bunları alınca zaten bu duvarlar kısmında fulllemiş oluyoruz. Aparatlara gelelim. Aparatlarda bu aparatı kesinlikle almamız gerekiyor. E, bunlara zaten gerek yok. Şunu aldık. Taşıma asansörü, zemin deliği. Bu delik yaptıktan sonra alt üst bir şekilde taşıma kısmını yapabiliyoruz. Yani bildiğimiz zemini delmiş oluyoruz. Bu çok önemli. Bunu yapmamız zaten şarttı. Eskiden çok zorlanıyorduk. Çok sıkıntı çekiyorduk bunda. Onu da bir geçelim. Şimdi ters rampalar var burada. Ters rampaları da kullanacağız. Şu e, Yuvarlak işleyen şeyi de kullanacağız. Bunu bir alalım. Kaç oldu ya bizim? Vallahi on sekiz oldu şimdiden, çok çok üzgünüm. Bunu da alır. Ters rampa, ters rampanın aciliyeti yok şu an ya. Bir beklesin bakalım. Bu heykelleri daha sonra, o kısmı sonrasını bırakıyoruz. Burada kişiselleştirme var. En son bakalım kişiselleştirmeye. Bu ekipmanlardan da bir şey almamıza gerek yok. Parçalar kısmına geldiğimiz zaman da bir şey almamıza gerek yok. Tamam, şimdi şuradan bir ters rampa var. Aparatlardan bir şey almamıza gerek yok. Buradan da gereksiz şeyler kalmış. Şimdi bizim öncelikle şu ki, e, şeye, e, kişiselleştirici kısmına gelelim. Burada ne kalmış? Pürüzlü metal temel materyal kalmış. Büyük ihtimalle fabrikanın içerisini bununla döşeyeceğim için bunu bir alacağım. Şimdi burası bayağı bir oldu, evet. on iki kaldı. İnşallah şunlar ucuzdur dedim. on iki kaldı. Kesiksiz çizgiler var. Bakalım hangisi işimize yarar. Ee, bu rakam numaralandırma bizim işimize çok yarayabilir ya. Bu dış araç kısmını yol yaptığım zaman bunu halledeceğim. Aynen, yol da bununla beraber gelecek. Burada ama yaya yolu falan da yapmışlar. Güzel olmuş. Fabrika bölgesiyle alakalı şeyler var. Fabrika full zone diye alınabilir. Fabrika simgeleri var. Şu fabrika simgelerini bir alalım. Fabrika simgelerimiz bir olsun. Kaç kaldı? yirmi, on, daha dokuz tane daha var. Güzel. Şu yol çok pahalıymış zaten. Yolu almazsak bayağı bir şey alıyoruz. Ee, hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Rakamları al. Fabrika bölgesini al. Kesik çizgi şekilleri al. Muhtemelen bir taneyle kurtaracağız. Güzel. Hadi alalım. Şu ikisi kaldı. Bu ikisi de dışarıdaki yolla alakalı zaten. Güzel. Abi bir de şu kesik, kesiksiz çizgiler var. Kesiksiz çizgiler de çok önemli değildir ya. O da dış, dış bölgeyle alakalı zaten. Bu kısmı da halletmiş olduk. Yani neredeyse bu Fixit mağazasındaki ürünleri tamamlamış olduk. Kozmetik ürünlerinin yüzde doksanını satın almış olduk. Şöyle de bir bakalım. Ekstra gelen bir şey burada zaten yok. Kar makinesi falan çok bir işe yaramıyor. Hemen şöyle bakıyoruz. Yeni güncellemeyle falan gelen depolama gelmiş. Şunlar geldi. Bunları halledeceğiz zaten. Bu güzel kullanışlı olacak. Fabrikayı kurduğumuz zaman temelleri de nereye kuracağımı göstereceğim şimdi. Ama bizim temelleri kurarken de bir beşinci e, aşamadaki konveyör sistemlerini getirmemiz lazım. Güzel bir şekilde kurulumu yapalım. beşinci aşamadaki konveyör sistemi de bildiğiniz üzere alüminyumla çalışıyor. Alüminyum üretimini sağlamlaştırmamız lazım. Şu e, evet yamuk zemin. Bunlar ya bunları kullanacağız ya. Bu kullanacağız da bunların yani şu benim için daha güzel olacak sanki. Köşeleri yuvarlaklı daha mantıklı olacak diye düşünüyorum. Duvarlarımızda yeni şeyler var. Otomatik kapılarımız geldi. Bu konveyör taşıma duvarları var. Bu kısımda da bir şey yok. Onun dışında kişiselleştiricide yeni şeylerimiz var mı? Şu. Yok o mu? Şunu aldık. Bu da geldi. Metal fabrika zemini. Şurada paketimiz var. Bununla yıldız harcayarak neleri yapıyormuşuz? Fabrikası, araba, kamyon yağlara uygulanabilirmiş. Bunları belki bir uygular gösteririz. Evet, rakamlarımız geldi. Diğer kozmetik güncellemelerimiz de buraya geldi. Rakamları nerede kullanırız bilmiyorum. Hatlara belki numara veririz. bir, iki, üç, dört, beş diye. Fabrikalarda genelde öyle de olabilir. Yani ilgili hatlara numara verilmesi sizin nerede ne iş yaptığınızı gösteren güzel bir olaydır. Şimdi gelelim temellerimizi nasıl atacağız, nereye atacağız? Bunun böyle bakınca da müthiş gözüküyor ha. Burayla ilgili daha değişiklikler de yapacağız ya. Daha yapacak çok şeyimiz var. Ama bu esnada kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Lütfen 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 abone olun. Abone olursanız kanala videolar daha fazla, daha sık, daha da özel yapacağım şeylerle beraber gelecek. Bunun sözünü size her daim veriyorum zaten. Bunu asla unutmayın. Siz kanala abone olup izlerseniz kanal için daha da güzel bir gidişat olabilir. Şimdi şöyle yapacağız. Ben buraya kuracağım fabrikayı. Şu vadiyi boylu boyunca işleyecek bir yer kuracağım. Buraya kurduğum şey de şöyle olacak. İçerisine tren garı da giriş yapabilecek. O kadar büyük devasa bir şey düşünüyorum. Trenden gelen işte ürünler her neyse, her nereden geliyorsa o ürünleri bırakıp devam edecek şeklinde ilerleyecek. Bu biraz karmaşık, çok karmaşık bir sistem olacak. Yani basitten de bir şey kurmak istemiyorum. Basite gidip böyle herkesin yaptığı şeyler istemiyorum. Ama örnek verecek olursak Yani kristal üretimini artık ben diyelim ki yani kristal üretimini yap, malzemesini getir, burada üretim yerinde onun üretimini sağla gibi şeyi yapmayacağız. Kristal ne için gerekli? Kristal diyelim ki herhangi bir ürünle birleşim için mi gerekli? Onu kristalin bulunduğu bölge şurası biliyorsunuz. Onu orada birleştirebiliyorsak birleştireceğiz. Birleştiremiyorsak o zaman başka bir yerden, diyelim ki örnek verecek olursak boksitle beraber, boksit de şu taraflardaydı biliyorsunuz. Boksiti drone ile getireceğiz. Eğer makul bir yerdeyse trenle gelir. Ama buradan kristali de trenle getireceğiz. Getirdiğimiz ürünler burada fabrikanın içerisinde birleşecek. Onun dışında yapılmış ürün, diyelim ki plastik. Plastik üretimini diğer tarafta yapacağız artık. Yani sıvı yakıtı buraya getirip de burada yap- yapılacak bir şey yok. Heh, sıvı yakıta ihtiyacı mı var fabrikanın? Başka bir ürünle mi birleşecek? O zaman trenle depolama, sıvı depolama şeklinde buraya getirip burada depolayıp o şekilde başka bir ürüne sevkiyatını yaptıracağız. Bu yani çok da büyük bir proje olacak dediğim gibi. Küçük bir şey olmayacak. Bu yüzden hem sizin bir fikrinizi almak istedim. Bu şekilde yapalım. Başka bir yerde başka üretim yerleri yapıp küçük küçük üretim fabrikaları kurup burada ana tesisimizde birleştirme yeri yapalım. Ama yine devasa bir şey olsun. Bu devasa yapıyı da burada kafamda böyle bir mimari proje var. O proje üzerinde gerçekleştirelim. Olur mu olmaz mı bilemiyorum. O kısmına bakacağız. Nasıl yaparız? Ne yaparız? Çünkü hala bazı yapı şeylerinde mesela yollar kıvrılmıyor biliyorsunuz. Normalde tren hatları tren rayını döşerken kıvrılıyor. Ama şu yollar kıvrılmıyor. Bu çok büyük problem. Bunu da keşke yapabiliyor olsalardı. Sırf sadece yol bandını farklı yaptırsalardı. İki şerit genişliğinde, tek şerit genişliğinde şeklinde hazır bir e, kozmetik de olabilir bu. Kozmetik şey yerine tıkladığınız zaman iki şeritli, üç şeritli yol diye gösterseydi, ona tıkladığımız zaman otomatikman aynı tren rayındaki gibi yol döşeyebilseydi çok güzel olurdu. Ama bu yol zeminler kıvrılmıyor. E, kesik kesik kıvrılıyor. Biliyorsunuz buradaki yeri de nasıl bir grafik oldu. Buradaki Space Elevator için yaptığımız mekanda da zorlanmıştık o yüzden biliyorsunuz. Ama fena olmadı orası da. Şimdi bu ana fabrika için daha da zorlanacağız. Öyle söyleyeyim ben size. Ana fabrikanın için verdiğiniz birkaç tavsiye var. E, tepe kısımlarına e, drone diye. Ben zaten onu düşündüm. Yani ama buraya kurduğum zaman o tepedeki drone kısımlarını besleyici de bir E, akü sisteminin olması lazım. O akü sistemini nasıl yapacağız bilmiyorum. Şimdi e, zemin kısmını oluşturmaya ben biraz daha kurcalamaya başlayacağım. Ama bu zemin kısmını oluşturmadan önce bence her üretim şeyi için, örneğin demirse demir, bakırsa bakır, bunlarla ilgili birer tesis kuralım. İlgili olması gereken güzel yerlere, bağımsız bir şekilde kendi içerisindeki ürünlerini üretecek full kapasiteli şeyler olsun. Bu full kapasiteli şeyleri de bakmak lazım. Yani M K iki geldi biliyorsunuz. Ee, şeylere, madencilere. Onun da M K üçünü getirtmeyi beklesek mi, beklemeden mi, o kadarlık kısmıyla ilerlesek onu bilemiyorum. Belki o kısma kadar ilerlerim. Ondan sonra yeni bölümü açarız. E, kurulumu falan öyle yaparız. Bilemiyorum. Yani onu bir dediğim gibi gözlemlemek lazım. E, ona da bir karar vermem gerekiyor ki M K üç olmadan da yani tam kapasiteyle nasıl çalışıyor, neyi ne kadar kurulumunu yapıyor, bunu gerçekleştirmek zor. Muhtemelen e, bir sonraki bölümde ben size biraz daha ilerletirim. M K üçü de açarız. Makine, şey, madenci makinesinin üçüncü kısmını da açarız. Öyle kurulumlara, fabrika fabrika kurulumlara ve burada ana fabrikanın temellerini atarak başlarız. Bu bölümlük bu kadar olsun. Dediğim gibi bu bölümleri bu şekilde tutuyorum ama kanala bir destek gelmesi gerekiyor. Kanalın abone sayısı artması gerekiyor. Burada ben çok fazla emek harcıyorum. Bu emeğimin karşılığı abone olmadan izleyen arkadaşlara sesleniyorum. Biraz abone olup desteklerseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın.